Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Acı tecrübelerimden sadece biridir arkadaşlar. Hayatımızı başkalarının ellerine bırakmamalıyız. Başkalarının şefkatine, merhametine, başkalarının karar verici olmasına izin vermemeliyiz. Bu da nasıldır arkadaşlar? Kendimizi başkasına adamayacağız. Çünkü onun bizi satacağı, yani bizi bırakacağı, hani biz dost biliyoruz ya, dostun dostu satması çok olur derler. Yani kendi işimizi kuracağız. Kendi sektörümüzde ilerleyeceğiz. Organizasyonun başında biz olacağız. Başkasının ikinci adamı olmayacağız arkadaşlar. Asla bunu aklınızdan çıkarın. İstediğin kadar iyi ol. İstediğin kadar. Bin tane iyilik yap karşıda. Bir istemeden yaptığın hatada seni harcarlar. Acı tecrübemdir. Yani kimlere kimlere inandım da değer verdim de sonunda nankörlük gördük. Görüşürüz, hoşça kalın.